Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok eğlenceli bir program hazırladım. Yani biz kendimiz bir yarışma yaptık. Şimdi size onu izletmeye başlayacağız. Hemen geçelim. Hemen göstereceğiz size. Zaten videodan izleyince her şeyi anlayacaksınız. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bak şu ellerinde gördükleri şeyleri döndürüyoruz. Ve en çok kiminki dönerse o kazanacak. Evet, başlayalım şimdi. Başladı.
1-0 benimki yeniyor. 1-0 ben yeniyorum.
Evet arkadaşlar, bakın yavaşlatmaya alıp bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın diğerleri durmuş. Buğra'nınki devam ediyor. Devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada Buğra yendi. Yavaşlatmayı alıp gösterdik. 1-0 Buğra önde. Maalesef. Ben de oynuyorum gerçi orada. Ve devam edelim.
1-0 ben yeniyorum.
Buğra bence durması olsun ya. Dönmesi değil. İlk kiminki durursa. Mesela böyle duruyor ya. Bazen böyle böyle oluyor falan ya.
Hı.
İlk, en son duran. Şimdi sen 1 0 sen 1 0 0. Baş. Evet arkadaşlar, bakın şimdi yavaşlatmayı alıyorum bakın. Evet. İzleyin. Evet. Benimki de düştü. Bak Buğra'nınki hala dönüyor, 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 dönüyor. Heh, onunki de düştü ve Buğra kazandı. Yine Buğra kazandı. 2 oldu Buğra. Evet arkadaşlar. Ben yine Buğra yendim. Orada da gördünüz. Buğra 2. Kürşat'ta biz 0'ız. Maalesef. Ve devam edelim. Bir dakika dur dur Buğra.
Hı.
Baştan başla şöyle olsun bence.
Niye? Açık git ya.
Tamam tamam. Başla. Evet arkadaşlar, yavaşlatmayı aldık, görüyorsunuz. Bak benimki düşüyor. Düştü. Buğra'nınki düştü. Bak Kürşat'ınki hala Kürşat'ın önünde. Hala devam ediyor. Şimdi düştü. Ve Kürşat kazandı. Kürşat değil mi?
Evet, Kürşat 2-1.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer de Kürşat kazandı. Bir türlü daha ben kazanamadım. İnşallah ben de kazanacağım. Neyse, devam edelim. Ve devam ediyoruz. Güzel, senin bacaklarından gözükmüyor ya.
Gel buraya Kürşat ya.
Ne yapıyorsun Kürşat sen?
Güzel olursa otur. Ya.
Başla. Evet arkadaşlar, yavaşlatmayı aldık yine. Evet, Kürşat'ınki düştü. Evet, Buğra'nınki de düştü. Ve benim hala devam. Buğra'nınki de yeni düştü daha. Düştü. Şimdi düştü Buğra'nınki, evet. Şimdi düştü. Bak benim hala hareket ediyor. Benimki de düştü.
2-1.
Ve sonunda ben kazandım. Ve sonunda ben de yendim yani.
2 1 1. Başladı. Belli olmadı. Bir dakika, kamera kayıtları.
Ben yapamadım zaten.
Bu sefer kamera kayıtlarına. Evet arkadaşlar, anlaşılmadı. Biz de kamera kayıtlarından yavaşlatmayı alarak bakıyoruz. Evet, az bir farkla, bakın az bir farkla yenmişim. Evet arkadaşlar, evet. Orada da gördünüz, çok az bir farkla Buğra'yı aramızda çok kısa bir farkla var. Videoyu enine sonuna kadar yavaşlattırdım. Oha, çok küçük bir farkla, yani salise farkıyla yenmişim. Ve bu şekilde ben 2, Buğra 2, Kürşat 1. 3 alan kazanıyor arkadaşlar. Buğra ile ben 2. Eğer bu elde ya Buğra ya ben kazanırsak bu son maçımız olacak. Ya eğer Kürşat kazanırsa da herkes 2-2 olacak. Sonuncu maçta da eğer Kürşat kazanırsa bir maç daha oynanacak. O maçta kim yenerse o şampiyon olacak. Ve geçelim arkadaşlar. Başladı. Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bu sefer yavaşlatmayı almadım. Belli oldu yani. Hemen geçmek istedim. Ve bunu da ben kazandım. Ve 3 oldu. Ve ben kazandım. İlk başta da çok kötü gidiyordum. Sonradan toparladım ve ben kazandım arkadaşlar. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bu programımızın sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, ve ben yendim. <laughs>